Kur'an'da tabii deliller var, hadis kaynaklarında da var. E, ama böyle dik bir soruyla başlayalım. E, Allah insanı yarattı. Allah insanı neden yarattı? Böyle başlayalım.
Ee, Yüce Allah e, Kur'an'da İnsan Suresi diye Dehr e, denilen bir sure var. Ee, insanı, insanoğlu anılır bir şey değil iken, e, burada böyle bir ifadeyle e, giriş var. Hel ata alel insani yunu mined-dehr. E, onu yarattık, sonra onu işitir ve görür kıldık. Onu ve onu e, nepte iptila edeceğiz, yani imtihan edeceğiz. E, fakat Allah insanı neden e, yarattı sorusuna benim Kur'an'da bulduğum karşılık Zariyat suresindeki biz insanları ve cinleri ancak ibadet etsinler diye yarattık. E, bu karşılığı bulunca yani e, dünyada birçok şey zıtlıkları üzerine e, kurgulanmış. E, ben kelimesi sen e, kelimesini muhatap aldığında ben bir anlam kazanıyor. Yani Allah Azze ve Celle böyle murad etmiş. Onun hikmetini bu anlamda biz bizim bilgimiz ölçüsünde belli bir merhalelere geldiğinde algılıyoruz. Fakat e, zihnimizi ve e, aklımızı olgunlaştıran, olgunlaştıran bilgiler e, bizde ne kadar ilerleme ve tekamül ettiyse bu hikmet biraz daha e, olgunlaşıyor. Mesela e, sadece insanı cen, e, dünya için yaratmamış. Dünyada biz az bir süreliğini e, öyle algılıyoruz. E, din merkezli, semavi ve diğer şeylerle algıladığımızda ve asıl yurdumuza yani cennete doğru bir evet süre cennete doğru bir yolumuz var.
Yani kıyamet sürecine gidersek diyoruz. Bir, sadece bir süre var, bir zamanı var dünyanın.
Bu yolculuklarda inanlı insanların şeyi bu. İşte oraya kadar Allah'ın ebedi dostu, onun bize sunacağı sonsuz nimetler, sonsuz onun yaratma e, e, sonsuzluğunu bizim üzerimizde işte orada tecelli etmesini inşallah göreceğiz. E, bunun karşılığında da bir azap yurdu var, e, cehennem yurdu. İnsan suresinde biz insana inne hedeynahu sebile. Biz ona doğru yolu gösterdik, sonra yanlış yolu da gösterdik. O ister şükredici olsun, ister küfredici olsun. Yani imanın karşılığı, şey zıddı olan e, şükürsüzlük. Yani insana bunu gösterdik. Sonra o surenin arkasında e, şükürsüzlük içerisinde olanlara, onlara zincirler ve azap yani cehennem yurdu tanıtılırken e, şükür kelimesini, iman etme kelimesinin karşılığında da cennet nimetleri e, anlatılıyor. Sonuçta insan bu dünyada da işte e, ne hazlar, yemek, yaşam, duygu e, birçok şeyin üzerine kurguladığımız bir hayat var. İşte küçücük bir zevk için işte iki yüz otuz beş milyon dolar para harcayıp on dakikalığına, bilmiyorum kaç dakika kalacak, <laughs> gökyüzüne çıkan Afrika'daki fakir insanlar varken bu, bu duyguyu tatmin etmek isteyen insanlar var gibi.
Ama ben karşılığını ibadet, yani ibadet kelimesi de çok geniş, kulluk kelimesi çok geniş, e, böyle bitmi, bit,
İşte onu açmak lazım zaten.
Yani kulluk etmek için yarattım, ibadet etsin diye yarattığımın e, açmak anlamında söylüyorsunuz değil mi?
tabii.
Tabii.
Yani kısaca
Neden, neden kulluk etsin de yaratıyor?
Peki oraya gelmeden önce bir de şu da var. O bilinen bir hadistir. Hani ben gizli hazineydim, bilinmeyi istedim gibi. Hani insanlar bilsin beni, bilsin, tanısın tarzında da böyle bir e, hadis de var.
yani hadis literatüründe çok sıhhatli sıhhatli bir şey değil ama yani buna e, şeyler var, dalaletler var.
Yani bilinmeyi mi istedi? O da çok konuşulur. Ama hani bunun e, eğer delil al- alırsak da o zaman hani bilinmeyi istediğim derken diğerleri de biliyordu.
Ama
Hani cinler de biliyordu, melekler de biliyordu.
ya melekler, cinler, şeytan, yani mahlukat da yani biz bilmiyoruz. Yani bir bitki bir de belki onun e, kendi e, dünyası içerisinde yani mutlaka, çünkü Allah Azze ve Celle bitkiler, e, ağaçlar ve diğer insanlar secde eder. Yani bir karşılık olarak, e, bir geri dönüş olarak secde eder. Bunu algılıyoruz yani.
Yani buradan Kur'an e, kaynaklı gittiğimizde ki şu an elimizde o var ve hadis kitaplarımız var, e, hadisler var. O zaman direkt o ayetten yola çıkarsak e, cinleri ve insanları kulluk etsin diye yarattım. O yüzden mi insanoğlu yaratılmışın cevabını alacağız.
Yani şöyle, e, hocam bitti değil mi senin söyleyeceklerin?
Ha, buyurun buyurun.
Hocam sohbet ediyoruz.
<laughs> Evet.
Şey yapabiliriz.
Ha, sohbet ediyoruz. Şimdi şöyle, benim mesela bakış açımla söyleyeyim.
Sorun değil.
Şimdi burada ibadet etsinlerden ne anlayacağız biz? Tamam, böyle ayet var da ne anlayacağız? Şimdi ibadet ne olur? Karşında bir şey var, tanıyacaksın onu. Onun varlığını bileceksin, gücünü, kuvvetini bileceksin. Kendini de tanıman lazım ki aradaki farkı ayırasın. Bizim şimdi bu dünyadaki maceramız kendimizden yola çıkarak Allah'ın ne olduğunu tanımaktır. Bunun başka hiçbir türlü açıklaması olamaz. Zaten bunun neticesinde burada bu öğreniliyor. Bundan sonra gittikten sonra ahirette artık öğrenme süreci yok. Her şeyi öğrenmiş olarak gideceksin. Öğrenen öğrendi. O diyor ki ben size rahim, rahmetim, özel rahmetimin olduğu bir yere koyacağım öğrenenleri. Öğrenmeyene de devamlı orada öğreteceğim.
Kesin bilgi ahirette veriliyor ama bu dünyada değil.
İşte ahirette zaten kesin bilgi ama bu dünyada biz imanla bunu bir, belirli bir yaklaşımla kavrayabilmemiz gerekiyor.
Ha yani kesin bilgi.
Burada da kesin bilgiye yakın bilgi elde edebilirsin. Yani ilmel yakın olmasa bile, hakkal yakın olmasa bile pardon, ilmel yakın e, e, neydi o? Aynel yakın, yani iki kademede bu bilgiyi öğrenebilirsin. Ha, şehit olan hakkal yakını da bu dünyadayken öğreniyor. Ama biz o şehitlik mertebesine eremeyiz veya şahit de deniliyor buna. Şimdi o zaman bizim buradaki vazifemiz kendi, yani hem bu dünyanın gerçeğini hem ahiretin gerçeğini görebilme imkanımız yok.
Niye eremeyiz?
Ama şehit zaten o, o anda hem bu dünyada yaşarken ahireti de gördüğü için ondan ona şehit deniliyor.
Tabii şehitlik mertebesi dediğiniz ya.
Aslında o şahittir esas şeyi.
Hayır yani ölümden bahsederken yani Suçsuz yere birçok insan ölüyor, savaşta ölüyor. Şehit kavramı altını doldurduğumuzda bir sürü şey var.
Ben gerçek şehitten bahsediyorum ya.
Yani o yüzden niye o şehit olmayalım?
Gerçek şehit şudur, yani Allah yolunda savaşarak ölüm anında, ölmeden önce de daha henüz yaşamı da devam ederken ahiret penceresi açılıp gerçeğin bu tarafında o tarafında ikisini birlikte görebilen.
Evet. Yani siz onlara ölüler demeyin, onlar aslında öyle değiller değil gibi.
Ha, öyle işte yani onun ruhaniyeti de devam ediyor manasında. Şimdi bu bilgi hakkal yakın bilgi, yani ahirete ait bilgi ama biz burada buna ne kadar yaklaşabilirsek, bu da neden oluyor? Neden böyle bir problem var? Burada bize nefs denilen, ego denilen bir şey var, benlik. Bu benlik duygusu Allah'tan direkt gelen bir şeydir. İçinde ilahi özellikler var. Ama biz bunu aldığımız zaman kendimizde de kendimizi var hissediyoruz. Bu masayı, şunu bunu, her şeyi etrafımızdakini var olarak hissediyoruz. Aslında bizim varlığımız izafi varlık, Allah'ın varlığına göre. O var hissettiren duygu ilahilikle birlikte, ilahi özelliklerle birlikte geldiği için biz de kendimizi ilahi özelliklere sahipmiş gibi hissediyoruz. Yani insanoğlu
Yani sıfatlar da bize tecelli ettiği için o da bize tecelli etti mi?
tabii işte şöyle tabii.
Onu hani biraz açalım hocam.
Ama biraz na nakıs e, tanım içerisinde e, tutuyorsunuz. Yani bu
Dur hocam tamamlayayım.
Hocam çok <laughs> çizgi.
so so
Tamamlayayım. Ee, şey olsun, konuşalım yine üzerine.
evet. Peki.
Şöyle bir şey. Şimdi direkt cennete gitseydik ne olurdu? Yani Allah bu dünyayı hiç yaratmasaydı, cennete cehenneme insanları ayırsaydı ne olacağını zaten biliyor, kimin ne olacağını, değil mi? Cennete giden burada edinilecek bilgiyi elde etmeden gideceği için kendisiyle Allah arasındaki ilahi özellikleri asla ayıramazdı. Burada bunu ayırmayı öğreniyoruz biz. Yani bizde nefs var, içinde ilahi özellikler var ama biz bunu, sende de var, hocamda da var, onda da var, bunda da var. Araban birbirine sürtüyor, kavga ediyorsun. Kavganın manası şu, ben senden daha ilahi güçlerim var. Öbürü de diyor ki benim de senden daha ilahi güçlerim var.
Üstünlük kavgası.
Bütün kavgaların özü ben senden daha ilahım demektir.
Yani benim farkımı, gücümü görsünler dünyada bu sınav sürecinde diye.
Tabii ayıracağız. Bak elin dokunuyor, bardak yere düşüyor, kırılıyor. Buna engel olamıyorsun. Ha, anlıyorsun ki bende ilahi güç his olarak var ama gerçek olarak ben Tanrı değilim. Ben ilah değilim. Bunu anlaman lazım. Bunu etrafında yaşadığın her şey. Zaten bunu anlamazsan Allah daha çok zorluk da çıkartır önüne insanın. Anlayabilsin diye. Ama anlayabildiğin anda cennete gidersen o bilgiyle gittiğin için orada rahat bir ortamda kendini ilahtan ayıramayacağın özelliklerin olduğu bir ortamda yaşıyorsun ama bilgiyle yaşıyorsun. İlah ayrı, ben ayrıyım diyorsun. Bunu anlayamayanlar cehenneme gittiği zaman onlara diyor ki bir an bile onlardan azabı çeksek yine ilahlık Gidiyorlar. Ve su içmeye gidiyorlar. Yani yaraları temizlensin diye ama içtikleri su da işte kaynar su. O anda bile unutuyorlar. Ve hemen onları getirip yine azaba sokuluyor ki Allah var, siz ayrısınız. Yani
Şey gibi bütün etler çürür, dökülür.
ha dökülüyor.
Tekrar deri veririz. Bir daha azabı yaşasın diye.
Toparlansınlar diye su içiyorlar, işte irin içiyorlar falan, hani yeniden şey, çok kısa bir zaman yani o kısa zamanda bile unutuyorlar. Şimdi burada öğrendin öğrendin. Onun için en başına gelelim konunun. Burada bizim vazifemiz kulluk dediğimiz şey budur. Yani kendinden yola çıkarak Allah'ı tanıyacaksın. Tanıdın tanıdın, tanıyamadın tanıyamadın.
Yani ibadet ve bana kulluk etsinler kelimesinin oradaki ayetin açılımı Allah'ı bilmek.
Allah'ı bilmek. Ne kadar bilirsen o kadar e, makamında ona göre olur. Şimdi İbn Arabi o senin söylediğin hadisi ben bilinmez hazineydim, tanınmak istedim dediği, o oradan yola çıkarak birçok şey anlatıyor. E, bu e, hadis gerçek midir?
Hayır, bu hadis sahih olabilir. Burada bir sorun var mı?
Olabilir de olmayabilir de.
Ters düşecek bir şey var mı? Yok.
Ee, yani sıhhatinde pro- problem olan bir...
Hayır yani sıkıntılı bir şey değil ki mealde de baktığınızda, metninde de.
Olabilir de olmayabilir de yani. Sıkıntılı değil de yani yorumlar değişiyor işte.
Evet.
Ne gibi mesela değişiyor?
Ama bu şekilde anlatınca, bak benim anlattığım gibi anlatınca aşağı yukarı anlaşılıyor. Yani bizim vazifemiz nedir burada? Kendimizin ilahi özelliklerini kontrol altına almak. Çünkü sende de var, onda da var, onda da var. Yani Allah'la birbirini karıştırma kendini. Sen ilah değilsin. İlahi özelliklerin var, hissettiriyor sana. Çünkü bütün esmalar var. Allah'tan geliyor bu esmalar, Allah'ın esmaları. Her birinde ilahi özellik var. Ve nefs denilen şey de direkt Allah'tan gelen bir tecellidir. E bunu sen kendi nefsini neden eğit diyor? E kendi nefsini eğitmek şu: ilah değilsin, onu anlayacaksın. Birbirine kavga etme, birbirine şey yapma. Yani ortamı bul, ilah değilsin, anlaşarak bir e, şeye getir, prensiplere uy, Allah'ın gönderdiği sisteme uy. Allah'la arandaki farkı anla. Anladığın zaman zaten bu dünyadaki eğitimin bu. Bunu burada öğrenmek imkanı var. Oraya gidince bir daha öğrenemiyorsun. Orada gerçeği görüyorsun. Gerçeği görüyorsun ama işten geçiyor artık.
Ama şimdi şu anki düşüncemizle hani yani beyinde tabii belli kademe kademe her sene yeni bir şeyler öğreniyoruz. Bundan bin sene öncesiyle şimdiki farklı teknoloji değişiyor falan ama yine en başa döndüğümüzde hani benden öncesi yok, benden sonrası da yok. Doğmamış, doğrulmamış. Kendinden anlatırken Allah hani o sonsuz gücü hiç kimse yokken o yaratmaya başlarken hani orada niye, niye insanı yaratmış, sadece bilinmek için mi yaratmışı, sanki tek bir şey yeterli değil gibi mi geliyor acaba bilmiyorum.
Onu şöyle değişik şeyler var. Hocamın şeyine de girmek istemem ama şöyle, şimdi orada İbn Arabi bunu en şey anlaşılır şekilde anlatan bir tasarım koyan ortaya İbn Arabi'dir.
Hani bilme, ben sizin bilmediklerinizi bilirimle mi acaba tamamlamak lazım? Orada da bilmediğimiz bir şey var.
İbn Arabi şöyle diyor. Aslında Allah kainatı mevcul olarak yapmadı. Mevcul dediği ceal, getirmek, yani tasarlayıp da yapmadı. Tasarımsız yaptı. Nasıl oluyor bu peki? Ee, ilahide, ilmi ilahide Sistemi açtı kendisini tanımak üzere. Orada bütün esmalar birbirleriyle sonsuz girişimler yaparak kendini tanımak için.
Kendini tanımak için dediniz.
Öyle anlar. İbn Arabi'nin anlattığını söylüyorum.
Allah kendini.
Hani benim fikrim diye anlaşılmasın. Belirli noktalarda onun fikirlerine ben evet diyorum ama belirli noktalarda.
Yani orada şimdi hani dediğim gibi çok böyle şirk çizgisinde gidiyoruz.
Şimdi İbn Arabi'ye çok bu
Kendini tanımak,
Ama bunu en güzel anlatan
İbn Arabi'ye mu
öğrenmek derken esmalarını mı, gücünü mü yapab...
yok, şu esmalar çıkıyor zaten ortaya. Esmalar. Esmalar açıldığı zaman esmalar birbirleriyle girişim yaparak hem somut hem soyut bütün varoluşlar ortaya çıkıyor.
Ama orada şey olmaz mı? Hani yapabileceklerini görmek için ya da neler yapabilecek, gücünü görmek için derken o zaman bir yerde sınırlamıyor muyuz o zaman?
Kendisi ilmi ilahide
Hani sanki
sınırlamıyoruz. Zaten Allah ismi bir şey isimlendirildiği zaman sınırlıdır. Orada Allah'ın zatından bahsediyor. Zatı mutlaktır, sınırsızdır. O senin söylediğin doğmamıştır, doğulmamıştır, Samet dediği onun zatını ifade eden o ayet. Yani e, o sure diyelim. Zatını ifade ediyor. Zatıyla Allah ismini de ayırmak gerekiyor. Allah ismi çokluğun başlangıcı anından itibaren ilahlık mertebesidir. Bunlar bayağı şey konular ama şimdi burası nispeten sınırlı bir bölge, öyle diyelim, bir makam. Burada bütün esmalar var ve bu bütün esmalar açıldığı zaman kainatın bütün varoluşları burada ortaya çıkıyor. Bunlar kendi doğal, kendi orantılarıyla birbirleriyle birleşerek ortaya çıkıyorlar. Ve bunlara seslendi diyor. Ben sizin yol göstericiniz değil miyim? Rububiyet burada devreye giriyor. Yani yol göstericilik çokluk alemi başladığı andan itibaren. Ben sizin yol göstericiniz değil miyim?
esmalarına mı sesleniyor?
Esmalarına sesleniyor ve oradan kabul edenler bu tarafa yansıtılmaya hak kazanıyor, yansıtılıyor. Kabul etmeyen var mıdır? Sonsuz olarak olabilir diyor İbn Arabi. Hala daha kabul etmeyenler, onlar bu tarafa gelemiyorlar, görünür olamıyorlar. Burada İbn Arabi'nin tasarımında
Mesela kabul etmeyen derken biz şu an hani aklımız almadığı için hangi, yani cevap vermeyenler ama hani o esmalar ne olabilir mesela?
söz cevap vermeyenler, kabul etmeyen değil. Henüz cevabı, e şimdi mesela bu esmalar varlığı yokluğu çok tartışılmış. Mesela güzellik. Göster bana. Diyorsun ki bu bardak güzel. Bardağı gösterme, güzelliği göster. Güzellik gösteremezsin. Var mıdır, yok mudur? Mimarın kafasındaki binanın planı gibi bu.
Bir insana göre de değişir güzellik anlayışı. O da var.
Yani her şey orantıdır. Bu güzelliği de son zamanlarda araştırdılar. Dediler ki güzellik altın orandır. Yani bir orantıdır bu. E, güzel, çirkinlik. Çirkinlikte esma yok gerçi de. İşte diyelim ki zorlama, efendim mütekebbir, şu bu falan.
Çirkinlik diye esma yok derken o zaman o kabul etmedikleri dediğiniz esmalardan mı o zaman?
Kabul etmeyen demeyelim de cevabını henüz vermemiş olan diyelim.
Yalnız bu da ilk defa duyulan bir şey.
E bu işte
Yani doksan dokuz esma sonrasında o yine sonsuz esmalar konuşulur ama bu kabul etmeyen, cevap vermeyen esmaları ilk kez duydum hocam.
şimdi burada insan, bak burada şöyle bir yelpaze düşün.
Böyle bir çan eğrisi gibi.
Ya onları kabul etmemesi de işin içerisinde bir nefis ve bir kibir oluşması anlamına gelmiyor mu?
Kabul etme,
O zaman özgür irade olmuyor mu nefislerde, esmalarda?
yok yok kabul etme demeyelim. Henüz cevap verememiş olan diyelim. Bu bir çan eğrisi gibi düşün şöyle grafiği. Sonsuz uçlara gidiyor. Ortasında, o çan eğrisinin tam ortasında insanoğlu var. Orada bütün esmalar var. Diğerlerinde azar azar bütün varlıklarda bazısında iki tane, üç tane, bazısında bir tane, işte atomda, şunda, bunda, tahtada, şunda, bunda, yani hayvanda, bitkide az az esmalar çoğalarak gidiyor ve bütün esmaların olduğu bir insan ortada, tam ortada ortaya çıkıyor. Bu bütün bu varlıklar esmalardan oluşuyor. Maddi manevi özellikleri hepsi. Tahtanın özelliği, suyun özelliği hepsi esmalardan oluşuyor. Bu esmalar Allah'ın ilminde, yani şöyle diyebilirsin, hayalinde oluşturduğu bir sistem ama kendisine ait bir sistem ve kendi doğal olarak oluşuyor. Ve o doğal oluşmadan
Ama hayal de kendi yarattığı bir şey değil mi? Hayal bize geçerli ama Allah'ın Allah'ın düşünebiliyoruz.
hayali sen yaratabiliyor musun?
Hayal oluyor bizim için, planlıyoruz.
İşte ama o nereden geliyor?
O hani ol der olurdan çıkarsak yola hayal etmesi insana özgü bir şey değil midir?
Yok şimdi mesela bir insan bir şöyle mesela hayal kur, kurdun bir hayal.
Allah hayal mi eder? Hı hı.
Nereden geldi o?
Paralel evrenden.
Nereden geldi?
Yani planladığımız bir şeydir.
Şimdi
İnşallah böyle olursa şöyle olur deriz. Bu bir hayaldir, plandır.
Ama işte hayal kuruyorsun da o hayal sende var doğal olarak.
Ama ise bize özgü bir şey değil mi zaten?
Ben benzetme yaptım. Allah'ın da ilminde, Allah'ın kendisine ait bilgisi doğal olarak var ve o bilginin ayrıntısını görüyor. Ayrıntısını gördüğü zaman doğal olarak her şey ortaya çıkıyor. Yani insanı şunu esmadan üç tane alayım.
peki o bilgiyi orada görmemiş olsa Allah, yani o kendiliğinden ortaya çıkmamış.
Görmeme imkanı yok ya Allah'ın bilgisi.
Yani bu şimdi yani Allah'ın zati sıfatları var, bir de fiili sıfatları var.
Evet.
Yani bu bilgi Allah'ın zatında mı yoksa sizin bu tanımlarınız içerisinden ben sanki onun fiili fiili şeyleri.
Zatında, zatında esmaları ortaya çıkıyor. O senin söylediğin bütün sıfatlar zatın, zatında kapalı. Hiçbir şekilde bilinemez. Ama zatı açtığı zaman, ilahlık mertebesine geldiği zaman bütün esmalar ortaya çıkıyor.
Ya burada şu çıkıyor ortaya yani. Yani çok araya girmek istemiyorum ama her
Çok derin bir konu da ayrıntıya
Evet.
bir cümlenin böyle <laughs> durumu farklı.
girmeyelim. Yani ben bunu neden söyledim? Şundan söyledim. Allah'ın tasarlayarak yapmadığı bir şey bu sistem.
Tamam, esmaları açtı ve
Neden? Zaten buradan
Yo,
sonrasında bu esmalarda
sorumluluk da oradan çıkıyor.
e, özür dilerim.
gücünü gördü, sonrasında insanı yarattı, beni tanısın diye mi bir anlam çıkarmamız lazım?
Tasarlayarak ta, tasarlayarak yapmadığı cümlesi e, çok e, zor, zor bir cümle yani.
Tabii tabii. Yok öyle söylüyor. İbn Arabi'nin söylediği bu.
Yani tas e, yani siz
Gayri meculdur diyor. Gayri mecul. Fususül Hikem'de var.
o zaman bu Allah'ın ilminde bu bu Allah'ın ilminde ona
Kur'an'da bir delil var mı buna?
Var, o veriyor.
bir eksiklik e, ta, tabii ki yo, yo, yani Allah bir şey yaratacak.
Yok eksiklik değil, tam aksine ya hocam.
Yani ben şunu anladım. E, ama bunu bilmesi onu yarattıktan sonra oluyor yani.
Yok yok öyle olmuyor.
Tasarlıyor. Yani öncesinde tasarlamış. Hani ben bunu bir yaratayım da Sonra bir bakayım bu, bu tasarladığım nedir, benim de ilahlığım ona göre duruma
Uyar mı uymaz mı, bozulur mu
Ben öyle söylemedim.
nedir gibi bir
bozulmaz mı?
Hiç tasarlamadan
e,
O da bir,
olur.
sözlerinizden ben bu, bunu algıladım. Yani sizi şey için
Tasarladı diyor hocam. Şimdi ben hiç tasarlamadan diyorum. Yani doğal olarak açılan bir sistemden bahsediyorum.
o zaman bilmesi de mümkün olmuyor bu kelimeden sonra geleceği.
Çünkü burada neden biliyor musun? İnsandaki sorumluluk şu olabilir. Sen itiraz edebilirsin. Ya benim niye kaşımı kara yaptın, gözümü mavi yaptın, bilmem neyimi şey yaptın. Bu itirazın olmaması için sistemin doğal açılması lazım. Yani doğal açılması lazım. Allah o zaman bir ben, bana üç gram bir şeyden alıp beş gram bir şeyden alıp yaptıysa ben buna itiraz edebilirim. Ben sorumlu değilim, sen yaptın. Beni sen kötü yaptın diyebilirim. Zaten şeytan da öyle itiraz ediyor. İblis öyle itiraz ediyor. Şimdi o konuya geleceğiz. Sen beni saptırdın diyor. Ama bu gerçi doğru bir şey değil. Onu niye Kur'an-ı Kerim'de ayet olarak bize söylüyor?
merhaleleri direkt vermezseniz öyle algılarsınız. Oysa şeytana donanımlar verildi, hak doğru yanlış, iyi kötü gösterildi, öğretildi ve onun içindeki bir kibri açığa çıkarmak için kim işte öncesinde Adem'i mesela yarattığında daha şey değil yani ben bir Adem yaratacağım e, ve, ve yeryüzünde halife olacak ve onu çamurdan yaratacağım.
Ben de öyle diyorum. Bu şeye, şeye de
Mükerrem ona ikramlarda öncesinde İblis'te bir kibir vardı. Bu
Yaratacağım değil orası da. Onu da söyleyelim. Şimdi hocamın arasına giriyorum ama getireceğim. Ceale fiili geçiyor orada. Ben yani şimdi şöyle işte tasarım yapmıyor yani.
yani farkı ne?
Ta- tasarım esması var ama tasarımı doğal olarak yapıyor.
Getireceğimden ne anlayacağız?
E getireceğim yani getireceğim.
Bir yerden mi getiriyor?
Bu var zaten.
Hazırda var, getiriyor mu?
Var. Bir de mesela şeyde bak mesela Yasin suresinde e, kün feyekün ayeti var. O ne zaman isterse ne isterse ona sadece şunu söyler. Ol ve o da oldu. Ne oldu? Kime söylüyor? Ona söyler diyor. O dediği yaratmak istediği şey. Aslında o bir tasarım halinde, o tasarımın bu tarafa yansımasından bahsediyor. Yani var olan bir şeye Allah kendi tasarımında var olan bir şeye ol diyor. Yoksa hiç olmayan bir şeye ol demiyor. Yani o zaten Allah'ın sistemi içerisinde, yani bütün şeyi e, zatı içerisinde var o sistem. Var olan bir şeye ol diyerek. Çünkü e,
Bu, bu biraz uzayacak bir şeye yine biz e, insanlara faydası olma e, hasebiyle biraz ibadet kısmını şey yapalım.
oradan devam edelim.
Çünkü çok muğlak bir şey. İbn Arabi'nin de biliyorsunuz, e, özür dilerim.
Sadece şundan dolayı bir de hani Kur'an'dan da bir kulluk etsinler ayeti var.
İ, İ, İbni e, Endülüs'ten kovulan İbn Arabi'nin biliyorsunuz yani çok böyle batini tefsirleri var.
Bunlar çok fazla detayda yok Kur'an-ı Kerim'de.
Zaten batının bu anlamda bir yorumuna giriştiğinizde <laughs> buradan değil yıllarca bu işi bitiremezsiniz.
Bilmiyorum onun şeyi.
Hala e, yani Muhyiddin Arabi konuşuluyor. İslam e, coğrafyasında da üzerinde ittifak edilen söylediği sözler çok herkes tarafından muteber görülen bir şahıs değil. Yani kovulmasının sebebiyle ben zemmetmek amacıyla söylemiyorum. Mutlaka e, yani saatin her zaman iki kere doğruyu gösterdiği bir vakit dilimi vardır. Bunda da bazı doğrular olabilir. O da bazı yorumlar yapmıştır. Fakat biz bu konuda asli hüviyete yani var olmamızda biz var edildik.
İsteyerek geldik, istemeyerek geldik. Allah Azze ve Celle yerleri ve gökleri yarattı. Onlara gelin dedi.
İşte
İsteyerek gelin, istemeyerek. Yani istemiyorsanız ama onlar isteyerek geldi. Sonuçta ben şunu görüyorum. Yani cennet çok yüce, Allah'a çok yakın bir nokta. Ee, insanlar, orayı hak edenler oraya girdiklerinde diğer insanlar, yani Allah oraya bir anda böyle varlıkları atmış olsaydı, mesela cennetteki e, sonradan insanlara hizmet edecekler. Ya Rabbi bu insanlar neden bu cenneti hak ettiler? E onlar dünyada çok büyük bir nepteli imtihana tabi oldular. Bunlar burayı hak etti. E gelin aşağı inin. Sonra meleklerin düşüşü, bu işte Harut Marut, bir sürü böyle bu hikayelerde bunlar anlatılıyor. Yani cennet çok yüksek. Orayı
ama Harut Marut ayet zaten.
yani şimdi o me, me, şimdi ihtilaflı mevzular var.
Düşüşü derken.
Ona iki kral denilen var. Bunların içini Kur'an böyle bize
Ama Harut Marut iki cin geldi. Büyü ilmi öğretti onlara. Bu sizin için sınavdır dedi. Öyle değil mi? Ben öyle hatırlıyorum. Harut Marut.
e, yani okuma, bu tabii öyle yorum da var, öbür türlü yorum da var. Okumalar karşılığında bunlara anlamlar yükleniyor ve ona göre alt iç, içleri dolduruluyor. Yani asıl bizim şimdi şu, biz yaratılmış insanlar olarak şu anda dönem bizde. Biz bu bilgiler ışığında ibadet kelimesinin içini nasıl doldururuz da hem dünyada düzgün bir hayat yaşarız, hem de bu şekilde cennete bir e, gideriz. Çünkü sonuçta bir Adem yaratıldı, var edildi. İşte ondan e, işte insanlar türedi, e, bir soy geldi ve şu anda işte yeryüzünde e, varlığını devam ettiriyor. Yeryüzünde fesat çıkartıyor, yeryüzünü imar ediyor, yeryüzünde Allah'a isyan ediyor, yeryüzünde Allah'a itaat ediyor. İnsan kelimesi çok büyük e, bir, bir kelime yani biz de o türdeniz yani. Ve biz kendi sürecimizin içerisinde işte dünya süreci, işte kabir süreci, sonra cennet süreci, işte bazı merhaleleri kabul edersin, etmezsin ama sonuçta biz bir şeylerle karşılaşacağız yani. Bize de gösterilen Allah'ın bizi davet ettiği bir yer var. Darüsselam, cennet yurdu. Buradaki doğru bilgilerle, doğru bir yaşamla oraya nasıl bir geçiş yapabiliriz?
Yani bizim amacımız Allah rızasıyla cenneti kazanmaktır mı demek istiyorsunuz? Şu anki sınavla beraber.
Allah'ın, şimdi bakın dünyada herkes bir otorite olsa herkes kendi istediğini yapmak isteyecek. Fabrika sahibi, patron bir otoritedir, devlet bir otoritedir. Bakın evrendeki herkesin otorite anlamında kazanmak istediği şeye bak, konuma bakın. Hepsi birbiriyle muhalif halinde. Mesela bir ötenaziyi düşünün, bir idamı. Kimi ülkelerde kabul, kimi ülkelerde red. Bizim asıl amacımız biz Allah'ın otoritesini, ki Allah bizim tuvalete girmemize, komşumuzun kapısından içeriye bakmamıza, evlenmemize, ölümümüzü, ölümümüzü nasıl defnedeceğimize, yani her şeyimize müdahil olmuş ve bu konuda bize yol göstericilik yapmış. Bütün mesele biz Allah'ın otoritesini kabul ediyor muyuz, ona itaat ediyor muyuz? İşte bu kulluğun içerisinde.
Biz her fiilimizi, bakın yapacağımız her fiilimizi iyi niyetle ibadete çevirebiliriz. Bir araba imal etmek istiyoruz ama ona iyi niyet fikrimizi ve Rabbimizin rızasını kazanma fikrini koyarsak bu bizim için ibadete çevrilmiş olacak. Fakat sen bir teknolojiyi ilerletirken, yani ben bununla işte ne kadar insanlardan farklıyım, ne kadar büyüğüm ve tekim, özelim, yani kibir seviyesini ne kadar yükseltmek amacıyla yaparsan işte yeryüzündeki felaketi görüyorsun yani.